Deniz üstü köpürür, hey canım rinanay rina rinanay. Kayada binsem götürür, ey canım ey. Benim de şu cihana gelişim, hey canım rinanay rina rinanay. Bir güzelden ötürü, hey canım hey. Deniz üstü yelkenden, hey canım rinanay rina rinanay. Ecel gelmiş ezelden, hey canım hey. Denizin ortasında, hey canım rinanay rina ninanay. Mum yanar sofrasında, hey canım hey. Benim de şu cihandan gidişim, hey canım rinanay rina rinanay. Memleket sevdasından, hey canım hey. Memleket sevdasından, hey canım hey. Herkese merhabalar. Bugün Cem Karaca'dan Deniz Üstü Köpürür şarkısını öğreniyoruz. Şimdi gelin yakın çekimde dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, şarkıda mi minör kullanıyoruz. Önce akorlarımızı tanıyalım. Sol majör var, la minör var. Bir de re majör akorumuz var. Akorlarımız bunlar. Bu dört akorla çalıyoruz. Gayet basit şekilde anlatacağım çalımını. Ritim kalıbı ise Van, Terazi, İzmir. Van, Terazi, İzmir. Bunu kullandık ama pem ve esti bollu, pem ve esti bollu. Bununla da çalınabilir. Daha zor bir ritim isterseniz. Ben Van Terazi İzmir'le anlatıyorum. Her akor için bir ölçü ritim çalıyoruz. Bu şekilde gidiyor. Başlayalım şimdi birinci kısımdan. Deniz üstü köpürür, hey canım rinanay rina rinanay. Ne yaptık? Bakın E M, G, A M, sonra G'ye geçtik tekrar, sonra D'yi çaldık. Tekrarlayalım, bir daha çalıyorum. Her akor için bir ölçü ritmi. Deniz üstü köpürür, Hey canım rinanay rina rinanay. Kayada binsem götürür. Hey canım hey. Benim de şu cihana gelişim. Hey canım rinanay rina rinanay. Bir güzelden ötürü. Hey canım hey. Şimdi ne yaptık? Benim de şu cihana gel. Sol majör. Hey canım rinanay rina rinanay. Her akor için bir ölçü. Bir güzelden ötür. G geçtik. Hey canım da D. Hey çaldık. Deniz üstü yelkenden. Hey canım rinanay rina rinanay. Ecel gelmiş ezelden. Hey canım hey. Denizin ortasında. Hey canım rinanay rina rinanay. Mum yanar sofrasında. Hey canım hey. Benim de şu cihandan gidişim. Hey canım rinanay rina rinanay. Memleket sevdasından. Hey canım hey. Sonunda da yavaşlayıp bitirebilirsiniz. Memleket sevdasından. Hey canım hey. İsterseniz bu ritmi e, pembe esli boluya da çevirebiliriz. Bu şekilde çalmak da mümkün. Ritim kalıbı tüm sözler için aynı. Birinci satırında E M, G, A M, La minör, G, La majöre geçiyor. Sonra A M'ye geçiyor, G'ye geçiyor, D'ye geçiyor, Tüm sözler için bu dizilimi tekrarlıyor. Akorlar E, M, G, La minör, A, M, G, sonra D. Arkasından Kayaya da binsem A, M'de G başladı. G, sonra hey canım, hey kısmı D ve E M'ye dönüyor. Bütün sözler için bu akorları tekrarlıyor. Bir kere de pembe İstiboluyla çalalım. Deniz üstü köpürür, hey canım rinanay rina rinanay. Kayada binsem götürür, hey canım hey. Benim de şu cihana gelişim, hey canım rinanay rina rinanay. Bir güzelden ötürür, hey canım hey. Deniz üstü yelkenden, hey canım rinanay rina rinanay. Ecel gelmiş ezelden, hey canım hey. Denizin ortasında, hey canım rinanay rina rinanay. Mum yanar sofrasında, hey canım hey. Benim de şu cihandan gidişim, hey canım rinanay rina rinanay. Memleket sevdasından, hey canım hey. Memleket sevdasından, hey canım hey. Evet, şarkının akorları, çalınışı bu şekilde arkadaşlar. İster Van Terazi İzmir'le çalın, İsterseniz Pem ve Esli Bollu, Pem ve Esli Bollu. Daha önceden bu ritmi öğrendik. Videoma ilk kez girenler için bir ritmi anlatayım. Pem ve Esli Bollu, Pem ve Es, Pem ve Esli Bollu, Pem ve Esli Bollu, Pem ve Esli Bollu. Este şu susu yapıyoruz gitardaki. Pem ve esli bollu, pem ve esli bollu, pem ve esli bollu, pem ve esli bollu. Ritmimiz de bu. İster bu ritmle, ister diğer ritimle. O biraz daha kolay. Bu da birazcık aslında aynı ritim kalıbı. Sadece süsleme var. Sus yapıyoruz. Daha farklı çalıyoruz. İstediğiniz, önce ben yavaş çaldım, siz benim gibi çalın. Sonra hızlandırırsınız. Deniz üstü köpürür, hey canım rinanay rina Binnaday. Kayada binsem götürür. Hey canım hey. Evet arkadaşlar, şarkının çalışı bu şekilde. Merdiven egzersizlerini yapmayı ihmal etmeyin. Derslerimi baştan itibaren takip edenler bilir. Gitar egzersizleri diye de bir seri var. O oynatma listesine de girip parmaklarınızı hızlandırabilirsiniz oradan. Bunu da tavsiye etmiş olayım. Şarkımızın çalışı bu şekilde. Bu dersimizde Cem Karaca'dan Deniz Üstü Köpürür şarkısını çaldık. Şarkının akorlarını ve ritmini nasıl çalınacağını sizlere gösterdim. Videonun altındaki açıklamalar kısmına akorları düzenleyip bıraktım. Oradan ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Kanalımı takip edip videolarımı beğenip bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Çok çalışın. Hoşça kalın.